Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Şimdi bugünün videosunda ufak tefek işler var. Onları halledeceğim. Bir de banyo yapılacak. Evin banyosu. Onun için hazırlıklar yapacağım. Halil abi gelecek. Biraz önce burada e, eski gübremiz vardı bizim. Yani talaşla karışık gübre. Bu ahırdan çıkma. Aslında burada daha bayağı gübre var ama bunlar kaliteli gübre. Bunlar şeye gidecek. Dur bir açayım da. Dostum buradaki gübre kaliteli. Bunlar hep o ağaçların gübrelemek için kullanacağız. Yani burada nereden baksanız bir üç çuval gübre var. Bunlar hep kaliteli olanlardan. Bizim Magnum'dan çıkma. Lan şşt. Koyun da oraya girmeye çalışıyor. Hollanda'dan Serdal Beyaz diye bir takipçimiz e, destek yaptı bana. Pardon, düşüyordum. Bahçe için. Şuradaki taşlar falan var ya, onları kaldıracağım. Yalnız e, kepçe ücretlerini ben iki yüz elli diye biliyordum. Kepçe ücretinin saati altı yüz elli T L'ymiş dostlar. Yani altı yüz altı yüz elli T L bandında. Neyse. Halledeceğim yine. Bu arada bakın kurbağa var orada. Gördünüz mü? Bakıyor bize. Hiç sorun değil. Kurbağanın olması süper. Ekosisteme yardımcı var. Aa, bir tane de içeride var. Bakın tam altta. Yalnız şu ne, onu çözemedim. Oraya ip mi gitmiş ya? Bu ne arkadaş? Aa, bir dakika, bu ip mi? Dostlar bakın. Herhalde şunlar kurbağa yumurtası. Kurbağalar yumurtlamış herhalde. Bu ne demek? Bu havuzda yüksek seviyede protein olacak. Yani bunlar çıkacak ya, balıklar da bunları yiyecek. Balıklarımız da orada yüzüyor. Şimdi köyden arkadaşım var, Barış. O gelecek. Büyük bir ihtimal yarın bu taşları falan traktörle yükleyip taşlar, yüzeydeki bütün taşları kaldırmaya çalışacağız. Büyük bir ihtimal iki gün. Ondan sonra da kepçe bulacağım. Yani burada bir dört beş saat kepçe çalıştıracağım. Çünkü şuradaki bahçeyi yapmak istiyorum. Havalar ısınmadan. Zaten o aşamaları göreceksiniz. Ee, eve zaten demiştim geçen videoda devam edeceğiz diye. Devam edeceğiz dostum. Halil abiyi bekliyorum. Önce bir banyoyu yapalım. Magnum. Ne haber kral? Seni kusura bakma tımarlayamadım da. Ustam bu kardeşte düzgün bir tımar yapmam lazım. İnanılmaz. Bakın tüy döküyor.
Artık kışlık postunu atıyor, yaza geçiyor. Ama biz de yardım etmemiz gerekiyor. Şimdi şuraya biraz taşlar topladım. Daha da toplamam gerekiyor bu şekil. Şuraya su basman yapacağız. Yani şöyle buradan buraya banyo gelecek. Biz bunun şeyini kafamıza tasarladık, planını. Banyo dostlar böyle geliyor. Bu şekil şöyle gidiyor. Yani buraya banyo geliyor. Bir gün işte Halil abi gelebilirse su basmanla uğraşacağız. Ondan da köylerinde şeyi varmış. Cenaze. Ben şimdi gidip aşağıdan biraz kum çekeceğim. Bu taşları buraya boşaltacağım. Şuraları açacağım. En azından Halil abinin önü açılsın. Şöyle patlıyor. Ne çekirdeği bilemedim ama. Bir kenara koyayım. Şurayı bir açalım. Kız ne yapıyorsun? Dostlar Halil abi geldi.
Akın.
Halil abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben Halil abiye dedim ki şurayı kazma. Adam bak sağlam yapalım diye. Orayı kazmış. Ben dedim abi ince bir su basman yapalım. Bu şu an dostlar Halil abi bana yardıma geldi. Yani ücret karşılığında gelmedi. Sağ olsun. Ya adam Orayı kazmış.
Bütün bütün izleyicilerin Ramazan'ı kutlarız.
Aynen, Ramazan bayramı.
Ramazanlarınız mı? Ramazan başlangıcı. Ramazan Ramazanlarınız mübarek olsun.
Başlangıcı pardon ha.
Tüm seyircilere.
Vay Halil abime bak. Halil abi damardan girdi ya. Halil abi seni çok sevdiler ama ha.
Cenab-ı Allah seneye ulaştırsın. Cümle cümle.
İnşallah. Amin. Dostum Halil abi bizim kanalda çok sevildi ya. Halil abi seni tuttu abi Türk toplumu.
Evet.
Çok şey bir adam bakın. E, Halil abi gerçekten bayağı yardımsever birisi.
Aktif.
Bir de çok çalışan birisi dostum. Yani ben bazen evde yatıyorum. Ulan bir gidiyorum adam ya ahırda ya bir şeyde ya evin oraya yapıyor maşallah. İyi çalışıyor. Halil abi ben şimdi kumu alıp geliyorum.
Sen kum getir.
Tamam. Dostum ben de şu aşağı gidip kum alıp geleceğim. Kum lazım. Aşağıda biraz kum var. Onları çekeceğiz. Bak şurada bir arkadaş var. Zoom yapayım. Behlül. Lan vurma lan. Vurma lan aşağıya. Dostum size arada zilini yavrularını da göstereyim. Bıdıklar bakın burada. Lan. <laughs> Zil. Süt emiyorlar. Uyuyorlar bol bol. Ama çoğu da tatlılar. Şunun yüzüne bakın dostum, küçücük ya gariban. Anam gariban. Rahat bırakan burada dolabın içinde. Kral. Şimdi koyunları otlamaya çıkartacağım. Başlarında kendim duracağım. Çünkü ekine gidiyorlar. Bu arada Halil abi gitti. Yapabildiğimizi yaptık. Bugün gittim aşağıdan o az kumlar vardı. Onları çektik. Birazcık tuğla çektim buraya. Hani hem ona çıraklık yaptım. En azından şeye başladık. Şöyle banyoyu yarı su basmanla attık. Birazcık tuğla ördü. Şurayı bıraktı. Daha sonra boru gelecek oraya. Tuvalet borusu. İşte ayarlayacak dostum. Bugünlük bu kadar yapabildik. Daha aşağıdan bir ton tuğla çekeceğim buraya. Aşağıdaki tuğlaların hepsini getireceğim. Şimdi gideyim koyunlarımızı gideyim biraz çobanlık yapayım. Bu arada bakın Magnum dışarıda. Güzel bir şekilde otlanıyor. Onu birazdan içeri alacağım. Oradaki otları yiyor. Rohan'a bakın. Rohan. Dostum Rohan benimle dövüşüyor bakın.
Bak bak bak. Lan. Woo. Bak bak bak. Çirkin gel kız. Gel. Dur Mambo dur. Dostlar bakın güvercinlerimiz de mutlu burada. Yuvalarındalar. Gayet mutlu mutlu yaşıyorlar. Şimdi krallar hadi gelin sizi bir otlatmaya çıkartayım. Şşt, dur. Dur. Dur dur dur. Gel. Hadi gel. Ya. Woo. Ya ya ya. Ya. Dur. Bakın geliyorlar. Hadi la diğer kuzular siz de gelin. Ya. Ya. Bak o çıkamadı. Ana oyun da yapıyor geri. Gel gel. Sen de gel kral. Bu yolu bulamadı. Bak koyunlar oraya gidiyor. Ya ya ya. Bak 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 bak. Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Gel. Dur çek. Hadi babam hadi. Çık. Ya. Gel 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 bıdıklar gelin. Anam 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 oynuyor. Kuzular ne güzel ya. Ya. Ya ya. Karabaş da orada otlanıyor. Dostlar ben bunları işim olduğunca akşamları otlatacağım. Başlarında durarak. Çünkü gidiyorlar milletin ekili bahçesine giriyorlar. Olmuyor. E, komple içeride kattığınızda strese giriyorlar.
Dur dur dur, yukarı gitmeyin. Bir dakika, yukarı gidiyorlar. Çevireyim onlar da. Aşağı aşağı. Huu. Geç. Geç. Huh. Of. Dostum inanılmaz yorucu bir gün oldu. Yani hiçbir şey yapılmamış gibi geliyor ama o taşları taşıdım el arabasıyla. Ondan sonra harç çıkardım. Yani bayağı şey yaptım. Fufu dur fu. Yani bir ton iş yapıldı. O yüzden yoruldum artık. Dün koyunları hiç salamadım. Aslında koyunlar güzel gidiyor geliyor kendileri ama olmuyor. Yalnız şu çok benim dikkatimi çekti. Yo bu muydu? Bir dakika, aşağıdaki karabaşın yanındaki kuzu inanılmaz bir maşallah büyük. Bir tanesi. Kral ne haber? Aslan ne haber? Dostum çavuşu istiyorlar. Mesajlar geliyor Instagram'dan. Gülüyorum. Ben çavuşu kimseye vermem. Hani çavuşun benim için manevi değeri var. Ve onu acayip beğeniyorum. Çok beğendiğim bir köpek. O yüzden benim yol arkadaşım. Kimse boş yere hani. Ha bak şu gelen kuzuyu diyorum. Bu arada Mambo içeride. Bakın şu kuzu sonradan doğdu ama çok böyle salı malı, gerdanı çok güzel. Anam şu da en son doğan yavrumuz. Küçücüktü bak, büyümüş. Ha şu şuna bakın dostum, bu büyüsün süper bir koç olacak. O kara kafanın yavrusu. Şimdi içeride iki tane daha, üç tane daha kuzumuz var. Pardon, bir koç, iki tane de kuzumuz var. Toplam kaç tane koyunum oldu benim şimdi? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, sayamadım ya. on diyelim. dört de yavru, on dört, on beş, on altı, on yedi tane şu an kuzumuz var. Yani koyunla kuzu hepsi birlikte. Çirkin kız, ye buraya. Gel. Sürüyü çoğaltacağım dostum. Şu evimi bir bitireyim. Biraz borçlarım var, ödeyeyim. Ufak tefek işlerimizi halledip yani koyunu biraz daha çoğaltıp bu işi ben yapacağım. Seviyorum ben bu işi.
Ama işte koyunlar çok pahalanmış. Sorun orada. Böyle çıkacağım günde altı yedi saat güteceğim bunları. Sabah erkenden. Ba- yazın da akşamları. Bu işi yapacağım. Allah nasip ederse. Dostlar burada da videoyu bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bay bay.